Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Havada şu an iki tane çingene var. Biri duman, biri de boz duman. Dumanlı tüye girdi. Acayip pis tüyü de. Kuş da son 7'de herhalde ama havalar nedeniyle kuş yani tüye girdi dostlarım. Havalar bir soğuyor bir sıcak oluyor. Boz dumanlı da daha yani tam hazır değil. Kuş hava oyununda. İkinci kaldırışım onları. İzleyelim hep beraber. Diğer kadro indi çatıda. Bu arada biraz yakın çekimi aldım yoksa göremeyeceğiz. Havada da drone'umuz var gördüğünüz gibi. Sırf ağaca konmasınlar diye. Orada bir tane sıkta olan kuş var. Gökümüz var. Kendi yavrum. Büyük bir ihtimalle iyi bir şeyler yapacak. Yalnız dumanlı felaket ya. Çok süratli bir kuş olacak belli. O kadar tüydeyken bile bayağı depallı çıkmaya başladı. Tabii daha zamanı var. Bunların ikisi de bana dayımdan gelmişti havadakiler.
Ben şu drone'u bir dakika. Şöyle bir uçumunu yapsınlar. Sonra da kümesleri bir çekeceğim. Bak o kuş iki kere kalktı. O inen bozduman var ya. Tamam, kuşlarımız indi. Şu drone'umu alayım. Dostlarım, drone benim en iyi yardımcım. Süper. Oh. Şimdi havada olan kadro şu. Biri bozduman da en son. Bir de şu duman. Gördüğünüz gibi duman kafadan, tüyü de dostlarım, kanatların araları falan hep boş. Aslında uçurmamak lazım ama tam böyle net sökülene kadar uçuracağım. Ondan sonra onu dinlenmeye alacağım. Tüyünü değiştireceğim. Şu boz duman da çok fena olacak dostlarım. Orijinal çingenelerden bu. Başka şu kadroya bakalım. Şurada gökbenekli var. O da sökülmek üzere. Hava oyunu yapmaya başladı. Şunlar kendi yavrularım. Gök 1. Şurada bir gök var. 2 kardeş onlar. Oradaki boz dumanlı kirli de kendi yavrum. Şu da Serdar abinin kuşların altından çıkan bir boz duman var. Onu sökemedim daha. Uğraşıyorum. Yalnız burada bir kuş eksik. Bir tane daha gök. Ha, şu gök. O da onların kardeşleri. Bunu da kendim aldım. Yani şu iki gökün üst kardeşi. Sıkta bu.
Civcivcikler ne yapıyorsunuz? Bakın küçük civcivlere. Bızıklar. Dostlarım bazı kuşların yerini değiştirdim. Buradan bazı kuşları çıkarttım. Yeni eşlemeler yaptım. Şu sağdaki duman çingene, soldaki beyaz da kendi kuşlarımızdan aldığımız kuşlardan. İkisine eşledim. Altlarını bir deneyeceğim. Burada Serdar abiden aldığım Arap'la şu bozbenek çingene dişiyi deneyeceğim. Yeni eşlemeler. 1, 2. Sonra şurada boz çingene ile şu bozbenek çingeneyi ikisini dayım eşle dedi. Bunu da ekelinde uçuracağız. Bakın son feklerini tamamlıyor kuş. Şöyle göstereyim. Yavruyken sıcaklarda uçurmuştuk. Fena da değildi o sıcaklara rağmen. Bunu inşallah yumurtanın üstüne de uçuracağım. Yavrunun üstüne de uçuracağım. Zaten şu da orijinal çingenelerden boz erkek. Dayım bu ikisini eşlememi istedi. Başka şurada bir gök var. Şurada bir gök eş onlar. Şurada bir beyaz yavru var. O beyaz yavru da bunun yavrusu. Ama annelerini ayırdım dostlarım. Annelerini de şimdi göstereceğim size. Rahatsızlanan kuşları karantinaya aldım. Şuraya beraber gidelim göstereyim. Şu kümesi de bir yapamadım arkadaş ya. Dostlar bakın burada böyle bir kadromuz var. Ha. Bunlar hep kendi yavrularım. Şu hariç. Nerede? Ha, şu beyaz hariç. O beyaz takkalı beyazın eşi. Bunlar da kendi yavrularımız. Ama biraz rahatsızlar. Şunlar dostlarım o 2-3 binlik beyazların yavrusu. Yani annelerini de biz parayla almıştık. Kaliteli kuşlar. Üçü de kardeş. Ha, pardon şu hariç. Şu beyaza bakayım bir ayağında. Ha. Bu hariç. Bakın şu da şeyden çıkma. Bir dakika. Serdar abinin kuşlarından çıkma bir yavru. Bunları böyle aldım. Şimdi ben bunların bir suyunu falan bir tazeleyeyim. Diğer kümese geçelim.
Aslında bu videoyu çekmeyecektim. Çünkü dostlarım güvercinleri, kümesleri falan düzgün yaptıktan sonra çekmek istiyorum. Tam hani full konsantre olduktan sonra ama yine bir çekeyim dedim. Burada da dinlenmeye alınmış kuşlar var. Tüylerini yapacaklar. Yavru aldığımız kuşlar. Bakın şu gök. O göklerin babası. Yerdeki küçük gökler var. Bakın şu iki. Şurada iki tane var. Ha, babası şu. Anneleri de o boz. Ama o gökü başka bir dişiyle de deneyeceğim. Şu alttaki kadro. Şu bir. Pardon. Ha, o beyazlar damızlık iki tane. O arkadaki beyaz onların yavrusu. Şurada yine çingenelerden var. Burada ay yıldızlardan var. Tabi uçurup deneyip göreceğiz. Yeah. Şunun eşi vardı, hayalet öldü. Ondan sonra şu bozdumanlının eşi vardı. Takkalı yine Serdar abiden aldım. O da öldü dostlarım. Sadece dişileri elimde kaldı. Ama bir tane erkek yavrusu var onun bende. Diğer kümeste. Hatta şimdi göstereceğim. Bakın şu kuşu da sökmek istiyorum. Biraz toparlasın kendini. Bir bakalım ne yapacak. Çünkü ben bu Serdar abinin kuşlarını çözemedim dostlarım. Çözmek istiyorum onları. Şu da çingenelerden bir boz erkek. Ha, şu da işte inşallah erkek çıkar da o Serdar abiden aldığım kuşun hani eğer iyilerse soyunu devam ettirebileyim dostlarım. Ki büyük bir ihtimal bu kuş erkek çıkacak. Bunun yuva kardeşi de şurada. İşte bu da aynı yuva kardeşi. Onun ya ikisini birbirine vuracağım ya onun bir alt kardeşi şu var, onu vuracağım. Ya da diğer tarafta bunun da bir altı var. O ilk hasta kümesine göstermiştim ya. İyi dostlarım, kadro bu şekilde. Şu gökün ben de hastasıyım ya. Manyak bir rengi var, duruşu var. İşte onun yavrusunu deniyorum dostlarım. İyi dostlarım, durum bu şekil. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.